Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Bu hizmetleri yapamazdık. Değerli kardeşlerim, şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın şirini sevdiği gibi.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A,
Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? Bulamazsınız. Olağanüstü güzel.
Emretmiş. Ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek, affedersiniz bütün bizi izleyenlerden de şey özür diliyorum, kusura bakmasınlar.
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.